Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün ŞOK 20-26 Mart arası 2024 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Bu katalogda temizlik ve gıda bölümünü ele aldık. Hadi başlayalım. İlk olarak Mis tam yağlı tost peyniri geliyor arkadaşlar. 1500 gramlık, fiyatı 269 lira. Mis tam yarım yağlı taze peyniri geliyor arkadaşlar. 650 gramlık, fiyatı 94,90. Yine Mis markasından devam ediyoruz. Kaymak geliyor arkadaşlar. 200 gramlık, fiyatı 49 lira. Yine Mis markasından bakraçlık süt geliyor arkadaşlar. Tam yağlı 1 litrelik, fiyatı 29,50. Mis marka krema geliyor arkadaşlar. %18 yağlı, fiyatı 22,50. Lio yağlı siyah zeytin salamura geliyor arkadaşlar. 1 kilogramlık, fiyatı 119 lira. Lio kırma yeşil zeytin geliyor arkadaşlar. 400 gramlık, fiyatı 59,90. Anadolu Mutfağı Yasemin pirinç geliyor arkadaşlar. 1 kilogramlık, fiyatı 37,50. Piyale un geliyor arkadaşlar. 2 kilogramlık, fiyatı 31 lira. İçim tam yağlı beyaz peynir geliyor arkadaşlar. 1000 gramlık, fiyatı 154,50. İçim yarım yağlı yoğurt geliyor arkadaşlar. 3 kilogramlık, fiyatı 96,50. Pınar süt geliyor arkadaşlar. %1 yağlı 1 litrelik, fiyatı 28,50. Sana paket margarin geliyor arkadaşlar. Dörtlü paket, her biri 250 gram, fiyatı 71 lira. Banvit piliç salamı geliyor arkadaşlar. 850 gramlık, fiyatı 59,90. Tokat Erbaa salamura asma yaprak geliyor arkadaşlar. 2000 gramlık, fiyatı 239 lira. Filiz marka çeşitleri geliyor arkadaşlar. 500 gramlık, fiyatı 14,75. Uno marka geleneksel lavaş da geliyor arkadaşlar. 25 santimlik 390 gramlık, fiyatı 54,95. Doktor Oetker'den muhallebi geliyor ikili paket. Aynı şekilde tavuk göğsü geliyor ikili paketi arkadaşlar. Fiyatı 27,90. Nazo soğuk toz içecek çeşitleri geliyor arkadaşlar. Fiyatı 6,50. 2,5 litrelik kola turka geliyor arkadaşlar. Fiyatı 39,50. Çamlıca frambuaz 1,5 litrelik 21,50. Söğütlü Çeşme markasından içecek seçenekleri geliyor arkadaşlar. Altılı paket, her biri 200 mililitrelik, fiyatı 21,50. Danetti ikilim çikolatalı sütlü puding geliyor arkadaşlar. Dörtlü, her biri 70 mililitre, fiyatı 29,95. Milka çikolata çeşitleri de geliyor arkadaşlar. Fiyatları 29,90. Ülker Rondo kremalı portakallı bisküvi geliyor arkadaşlar. 8'li paket, fiyatı 34,50. Ülker Hanımeller limonlu kurabiye geliyor arkadaşlar. Paketi 21,90. Eti Hoşbeş bitter çikolatalı geliyor arkadaşlar. Paketi 20,75. Eti Burçak sütlü kakaolu kremalı bisküvi geliyor arkadaşlar. Paketi 39,90. Ülker'den Çiziviç geliyor arkadaşlar. Üçlü paket, fiyatı 29,90. Mon Amor'dan losyon geliyor arkadaşlar. Zeytinyağlı, fiyatı 33,90. Yine Mon Amor'dan avokadolu el kremi geliyor arkadaşlar. 300 mililitrelik, fiyatı 47,90. Bioblast marka sarımsaklı şampuan geliyor arkadaşlar. 360 mililitrelik, fiyatı 76,90. Colgate marka üçlü etki ağız bakım suyu geliyor arkadaşlar. 500 mililitrelik, fiyatı 48,50.
Colgate Aktif Beyazlık diş macunu geliyor arkadaşlar, 75 mililitrelik, fiyatı 53,90. Colgate Advantage White diş macunu geliyor arkadaşlar, 75 mililitrelik, fiyatı 39 lira. Molfix Pure'dan Soft Junior paket geliyor arkadaşlar, 66'lı. Extra Large paketi geliyor, 54'lü Maxi paketi 86'lı. Her birinin fiyatı 249 lira. Colgate Aktif Beyazlık diş fırçası geliyor arkadaşlar, ikili paket, fiyatı 55,90. Colgate Extra Clean diş fırçası geliyor arkadaşlar, ikili paket, fiyatı 35 lira. Colgate diş macunu geliyor arkadaşlar, 44,90. Yine Colgate markasından devam ediyoruz. Çocuk diş fırçaları geliyor arkadaşlar, fiyatı 45,90. Duru marka sıvı sabun geliyor arkadaşlar. Avokado özlü 500 mililitrelik, fiyatı 36,90. Rexona marka kadın deodorant geliyor arkadaşlar, 40 gram. Erkek deodorant geliyor 50 gram, fiyatları 89,50. Duru marka Fresh banyo sabunu geliyor arkadaşlar. Zeytinyağı özü ve okyanus tazeliği 600 gramlık, fiyatı 69,90. Duru geleneksel sabun geliyor arkadaşlar. Piranalı 5 paketlik, fiyatı 79 lira. Süper Milo doğal sabun kokulu tuvalet kağıdı geliyor arkadaşlar. 32'li paket, fiyatı 169 lira. Yine Süper Milo'dan devam ediyoruz. Mini kağıt havlular geliyor arkadaşlar. Altılı paket, fiyatı 39,90. Calgon kireç önleyici geliyor arkadaşlar. 250 gramlık, fiyatı 55,90. Mini parlatıcı geliyor arkadaşlar. Finish markasından 250 mililitrelik, fiyatı 41,90. Yine Finish markasından devam ediyoruz. Tuz geliyor arkadaşlar. 1,5 kilogramlık, fiyatı 48 lira. Milo puf mendili geliyor arkadaşlar. 150 paket, fiyatı 19,90. Solo marka doğal hijyen ıslak havluları geliyor arkadaşlar. Limon ve biberiyeli 50 paket, fiyatı 18,50. Sera marka buzdolabı poşeti geliyor arkadaşlar. Orta boy 20'li paket, fiyatı 37 lira. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti geliyor arkadaşlar. 50'li paket, fiyatı 264 lira. Fairy Platinum bulaşık makinesi tableti geliyor arkadaşlar. 33'lü paket, fiyatı 193 lira. Finish hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti geliyor arkadaşlar. 50'li paket, fiyatı 206,50. Finish Ultimate bulaşık makinesi tableti geliyor arkadaşlar. 58'li paket, fiyatı 349 lira. Yine son olarak Finish marka Quantum bulaşık makinesi tableti geliyor arkadaşlar. 80'li paket, fiyatı 349 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.